Bunu her yerde anlatın, her yerde söyleyin. Sabah namazını kim kılar? Güneş doğdu, yarım saat bekler dünya kelamı konuşmadan. Ya zikreder ya sohbet. Tamam mı? Ayet, hadis sohbet tabii. Öyle boş malane sohbetler değil. İki rekat namaz kılar, bir hac ve bir umre sevabı. Kesin. Garanti. Üç defa mühür vuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tamamen, tamamen, tamamen buyuruyor. Tam. Kolay mı hac yapmak? Herkes gidebiliyor mu? Ne meşakkatler değil mi? Paran olacak, imkanın olacak. Ümre yapmak kolay mı? Al kolay işte. Ya ben gidemedim ya. Param olsa giderdim. İmkanım olsa giderdim. Çok istiyorum ümre yapmayı. Çok istiyorum hac yapmayı. Niçin ümre yapmayı istiyorsun? Allah rızası için. Niçin hac yapmayı istiyorsun? Allah rızası için. O zaman işte sabah namazını kıldıktan sonra güneş yarım saat yükselene kadar ne yapma? Uyuma, yatma, konuşma. İki rekat namaz kıl.